Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde coğrafya biliminin ortaya çıkışını ilk çağda ve diğer çağlarda coğrafyadaki önemli bilim insanlarından bahsedeceğiz. Bir kere tüm bilimlerin ortaya çıktığı yer, insanların ilk yerleşik yaşama geçtiği yerler. Yani Mezopotamya, Fırat Dicle çevresi, Levant Havzası eşittir Doğu Akdeniz çevresi, Mısır medeniyeti, Nil Havzası çevresi, Hint medeniyeti ve Çin medeniyeti nehir kenarları genelde. Şimdi sebebi şu arkadaşlar, yani bilimlerin buralardan ortaya çıkması, ilk bilim insanlarının buradan ortaya çıkmasının sebebi şu: yerleşik yaşama geçilen yerler olması. Çünkü göçebe insan bilim üretemiyor. Yerleşik yaşama geçen insan bilim üretiyor. Peki yerleşik yaşama neyle geçiyor? İlk insan avcılık toplayıcılıktan sonra yerleşik yaşama neyle geçiyor? Tarımla geçiyor. Çünkü avcılık toplayıcılık yaparken yerleşmesine gerek yok. Ama tarım yaptığında tarlayı beklemek zorunda. Dolayısıyla yerleşik yaşama geçmek zorunda. Peki tarım için ne lazım? 3 şey lazım arkadaşlar. İyi bir iklim, verimli bir toprak ve tatlı su kaynakları. Bu bahsettiğim Fırat Dicle, Mezopotamya, Doğu Akdeniz, Mısır Nil Nehri çevresi, işte Hindistan, Indus, Ganj Nehri çevreleri, Çin, Yangtze Nehri, Sarıırmak, Gökırmak çevreleri bu bahsettiğimiz tarım yapılacak özelliklere sahip. Dolayısıyla ilk yerleşik alanlar buralar. Zaten bu yerleşik alandaki coğrafyacılar dediğimiz kişiler genellikle seyyah, yani gezgin, gezip görüp gördüğü yerleri yazan ya da anlatan kişilere coğrafyacı diyoruz. Bunlar aynı zamanda tarihçi olabiliyor, aynı zamanda felsefeci olabiliyor. Yani tek coğrafya yönüyle ortaya çıkan bilim insanları değil arkadaşlar. Levant Havzası dediğimiz havza neresi? Burası coğrafya açısından çok önemli. Şurası arkadaşlar. Yani Doğu Akdeniz dediğimiz bizim güneyimiz. İşte Lübnan'ın, İsrail'in, Suriye'nin batısı, Mısır'ın kuzeyi dediğimiz şu bölge Levant Havzası. Doğu Akdeniz'e eskiden Levant Denizi adını veriyorlarmış ve hemen hemen birçok bilim dalı buradan ortaya çıkmış. Mesela ne yapmışlar arkadaşlar? Mısır Nil Vadisi'nde. Nil Nehri biliyorsunuz dünyanın en uzun nehri. Tropikal bölgeden kaynağını alıyor. Çok kurak dönemlerde çölden geçmesine rağmen zaman zaman tropikal bölgedeki şiddetli yağmurlardan dolayı taşkınlara yol açıyor. Şimdi Nil Nehri taştığında çevresindeki tarım arazileri alüvyonlarla, erozyon sonucu taşınan toprakla kaplanıyor. Dolayısıyla tarlaların sınırları ortadan kalkıyor. Yeniden tarlaların sınırlarını belirlemek geometriyi, matematiği geliştiriyor. O taşkınların ne zaman olduğunu düşünmek takvim bilincini geliştiriyor. Dolayısıyla pek çok bilim buradan ortaya çıkıyor. Şimdi ilk çağ coğrafyacılardan şunu demiştik zaten arkadaşlar. Eratosthenes, coğrafya ismini ilk kez kullanan, coğrafya adlı eseri olan ve coğrafyanın isim babası değil mi? Yani Eratosthenes'i mutlaka bileceğiz. Coğrafyanın isim babası. Bunun dışında kimler var arkadaşlar? Thales var.
Anaximander var. Özellikle matematik coğrafyada da ön planda. Heraklitos var. Platon var. Strabon var. Amasyalı Strabon var. Batlamyus var. Bunlar ilk coğrafyacılar olarak bilinmeli. Şimdi tek tek çağlara göre coğrafyayı işleyeceğiz birlikte. Şimdi ilk çağda coğrafya dediğimiz zaman Eratosthenes, coğrafyanın isim babası. Eski dünya haritasını çizmiştir yazıyor ya Eratosthenes'te. Şimdi eski dünya haritası demek ne demek? O zaman Akdeniz çevresini dünya olarak biliyorlar. Diğer taraflar yani Okyanusya kıtası, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika'nın güney ucu keşfedilmemiş. Dolayısıyla aslında Eratosthenes'in çizdiği harita o dönemki dünya olan Akdeniz ve çevresi haritası diyebiliriz. Amasyalı Strabon arkadaşlar. Yine önemli bir gezgin. Yine Geographica diye, coğrafya diye kitabı var, eseri var. Kula yöresi, Manisa'daki o volkanik yöre, Türkiye'nin ilk jeopark alanına yanık yöre diyen kişi. Miletli Thales dediğimiz, Milet neredeki antik şehir bugün? Aydın'da. Yine dünyanın hareketleriyle ilgili çalışmalar yapmış olan bir bilim insanı. Batlamyus arkadaşlar, Almagest eseriyle bilmemiz gerekiyor. Koordinatlar konusunda, işte güneş sistemi konusunda çeşitli çalışmalar yapan Batlamyus. Bunlar ilk çağ coğrafyacıları. Şimdi ilk çağda coğrafyada ön plana çıkan arkadaşlar ekol İskenderiye. İskender, Büyük İskender'den geliyor. İskenderiye ekolü. İskenderiye dediğimiz şehir neresi arkadaşlar bugün? Mısır'ın Nil Deltası'nda, Akdeniz kıyısındaki şehir. Hatta eski dünya harikalardan İskenderiye Deniz Feneri, yani bugün olmayan İskenderiye Deniz Feneri eski dünya harikası 7 harikadan biri olarak geçer. O yüzden ilk çağda İskenderiye ekolünün, yani Mısır çevresinin, Nil Vadisi ve Nil Deltası çevresinde yaşamış olan bilim insanları, Anadolu'da, bugünkü Yunanistan topraklarında yaşamış olan bilim insanlarının coğrafyada ön plana çıktığını bilelim. Arkadaşlar, Orta Çağ'da coğrafyada İslam dünyası ön plana geçiyor. Kimler var Orta Çağ coğrafyacılardan? Muhammed İdrisi var mesela. Endülüs Septe şehrinde. Septe dediğimiz yer bugün neresi aslında? Cebeli Tarık. Yani İspanya'nın güneyi, Fas'ın kuzeyi, Cebeli Tarık Boğazı, Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan boğaz diyoruz ya. Dünyada o boğaz Septe olarak biliniyor. Muhammed İdrisi arkadaşlar birçok yeri gezmiş Avrupa'yı ve bununla ilgili eser, önemli bir eser kaleme almış. Kitabı Roger, Muhammed İdrisi'nin eseri olarak Orta Çağ coğrafyada bilinmesi gerekiyor.
İbni Batuta var arkadaşlar. Yine Fas'ta doğmuş, Kuzey Afrika'yı gezmiş, Çin'i Hindistan'a kadar gezmiş ve yine Batuta adında kitabı, eseri bulunuyor. Seyahatnamesi var. Biruni arkadaşlar Kanunel Maksudi eseriyle biliniyor. Yer bilimiyle ilgili çalışmaları yine var arkadaşlar ama bahsettiğimiz kişiler az önce söylediğim gibi ilk çağda da orta çağda da coğrafyacılar, gezginler. Mesela İbn Haldun var, Coğrafya Kaderdir ismiyle değil mi? Biliniyor. Şimdi yeni çağda coğrafyaya baktığımda Ortelius arkadaşlar. Dünyanın ilk atlasını yapan bilim insanı. İlk atlası dünyanın 70 tane harita içeren dünyanın ilk atlasını yapan Ortelius'u mutlaka bileceğiz. Katip Çelebi arkadaşlar Cihan Fezleke ki İstanbul'da yaşamış. Cihan Yuma, Fezleke ve Keşf-i Zunun eserleriyle bilinecek. Hem asker hem coğrafyacı hem denizci olan Piri Reis arkadaşlar. Kitabı Bahriye ismiyle biliniyor. Yeni Çağ coğrafyasına katkı sunan bilim insanları. Yakın çağda, şimdi ilk çağda coğrafyada ne ekolü ön plandaydı? Mısır, İskenderiye ekolü ön plandaydı. Anadolu coğrafyası ön plandaydı. Bugünkü Yunanistan coğrafyası ön plandaydı. Arkadaşlar yakın çağdaki coğrafyada ise kim ön planda? Almanlar çok ön planda. Mesela Kant, Immanuel Kant önemli coğrafyacı. Alexander von Humboldt, fiziki coğrafyanın kurucusu. Kozmos adlı eseri var. Çok çok önemli yine. Carl Ritter arkadaşlar, Beşeri coğrafyanın kurucusu, Mukayeseli Genel Coğrafya eserinin adı. Sonra Frederick Russell, politik ve siyasi coğrafyanın kurucusu. Ve bu bahsettiğimiz kişiler arkadaşlar Alman. Dolayısıyla ben şunu diyorum. Nasıl ki ilk çağda coğrafyada İskenderiye ekolü ön plandaysa yakın çağdaki coğrafyada Alman ekolü ön planda. Bunu muhakkak bilmek durumundayız. Arkadaşlar bu dersimizde ne yaptık? İlk çağda, orta çağda, yakın çağda, yeni çağda böyle coğrafyacıları anlatmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.